beş markayı bulmak için üç bin mail atmış olabiliriz. Sonraki üç bin mailde de bir elli marka falan bulduk. Şu an yüz kırk markayı geçmiş durumdayız. yedi yüz bin üzerinde kullanıcımız var. Arka arkaya görüştüğümüz hemen hemen bir altmış marka bize olumsuz red vermişti. Yani bir yerde artık acaba dedik biz yanlış mı gidiyoruz? Koskoca kargoya bir garanti belgesi kağıt olarak koyup gönderdim. Dedim bunun dijitali yok mu? İnternette araştırmaya başladım. Bulamadım. Kamil'e gittim. Dedim Kamil hani bunun şeyi yok mu dijitali, bak ben baktım bulamadım, bunu biz yapalım. Geçen bir markayla görüşüyoruz. yirmi iki milyon T L yıllık garanti belgesi basım maliyeti var. Günlük sadece Türkiye'de garanti belgesi ve kullanım kılavuzuna harcanan kağıt miktarı bizim ofisi tıka basa doldurabiliyor. Sinan Peksoy ben. Egaranti'nin kurucularındanım. Satış, pazarlama ve operasyonlardan sorumluyum. Osmaniye Kadirli doğumluyum. Ben kendime Bilecikliyim diyorum. Genelde Bilecik'te yaşadım. İlkokulu Bozüyük'te okudum. Akabinde liseye Bilecik merkeze geçtim liseden sonra. İlk önce Şok Market'te kasiyerlik yapmaya başladım. Orada Bilecik'in nüfusu küçük. Benim de hep böyle bir şeyler yapma isteğim var içimde. Üniversiteye hazırlandım bir yıl. Bahçeşehir Üniversitesi tam burslu olarak kazandım burayı. Geldiğimde ilk önce ufak tefek, o zamanlar e-ticaret biraz meşhurdu. İnternetten bir şeyler satmaya başladım. Deri cüzdan üzerine bir marka kurdum. O sırada aksesuarlar dikkatimi çekti. Ürünler nerede satılır diye bakarken yine Eminönü'nü keşfettim orada. Bütün ürünleri yani yarı fiyatını alıp iki katına, üç katına e, satabiliyorsunuz. Akıllı saat ve saat satışı yapıyorduk. Günde bir iki tane sipariş alıyorduk. İstanbul içi olanları tek tek metrobüse binip kendim dağıtıyordum. Oradaki işler böyle bir miktar büyümeye başladı. Bundan sonra Eminönü'nde bir dükkan açtım. Burada ufak çaplı işler biraz daha büyümeye başladı. Bir gün saat böyle beş altı gibi kargoları falan yaptık ama yüz yüz elli taneden fazla bir kargo çıkardık burada. Müşterinin biri on defa falan aradım. Dedim abi buyur hayırdır <laughs> ne var ne de ne yok yani niye arıyorsun böyle? Dedim kargo yapıyoruz. İşte dedi ürünüm göndermişsiniz, e, garanti belgesi çıkmadı içinden. Ya dedim abi bir dur e, sakin hani göndeririz bir daha. Koskoca kargoya bir garanti belgesi kağıt olarak koyup gönderdim. Adam ürünü teslim almadı, geri döndü. Bir daha gönderdim, bir daha geri döndü. Bir daha gönderdim, bir daha geri döndü. Dedim abi ürünü de istemiyorum. Kargoyu da istemiyorum. Al dedim parası. Komple iade ettim. Dedim bunun dijitali yok mu? İnternette araştırmaya başladım. Bulamadım. Teknik tarafta iyi olduğunu bildiğim için Kamil'e gittim. Dedim Kamil hani bunun şeyi yok mu dijitali, bak ben baktım bulamadım, bunu biz yapalım. Yapılmış olsa da acaba hangi isimle yapılırdı diye bir düşünmeye başlamış. İşte aklına egaranti geliyor. Bakıyor dolu. Teklif veriyor. on bin dolar diye açık artırmaya çıkarmışlar. Teklif de biz beş dolar diye vermişiz. Adam yarıya düşmüş beş bin dolara. Biz on dolara çıkmışız. Adam işte iki bin beş yüz dolara düşmüş. Biz yirmi dolar. Adam yarıya. Biz iki katına çıkardıkça adam yarıya düşüyor. Burada bir yerden sonra adam da demiş son teklifim artık iki yüz dolar. O anda da hemen hemen işte bir asgari ücrete tekabül ediyordu. Kamil'le baktık. Dedik alalım.
Problemin büyüklüğünü anlamak için ve ürünü netleştirmek için üzerine oturup çalışmaya başladığımız bir süreç başladı. Problemi markalardan da dinliyoruz. Büyük bir firma, üretici firmalardan bir tanesine kamil bir mail attı. on sekiz kişi geldiler. Yani Meet kaça bölüneceğini şaşırdı. <laughs> Orada bu firmadan bu kadar kişi buraya geliyorsa bu problem cidden çok büyük ve hepsi üst düzey yönetici. Yani bir C-level yöneticiler yoktu. Üretici ve ithalatçı markaların bir problemi olduğunu netleştirdik ve entegrasyon modeliyle bu işi yaparak satış anında garanti belgelerinin aktarılması gerektiğini keşfettik. bir Ocak iki bin yirmi bir itibariyle garanti belgeleri kağıt ya da kalıcı veri saklayıcılar aracılığıyla verilebilir diye bir yasa çıktı. Bu süreç bizim için çok iyi oldu. Hemen tübitak raporuna bunları da sunduk. TÜBİTAK'tan ciddi bir derece yaparak iki yüz bin T L bir hibe aldık. Üretici ve ithalatçı markalarla görüşmeye başladık. Eminönü'nde hemen hemen bir, bir ay, iki ay boyunca dolaşıp bütün markaları kapı kapı gezdik. Ama Eminönü'ndeki markaların çok büyük bir problemi yok bu tarafta. Onun için bizim asıl problemi yaşayan büyük üretici ve ithalatçı markalar. Bunlara gitmeye başladığımızda problem netleşmeye başladı. Tam o sıralarda yatırım arayışına girdiğimizde bir liste vardı. Türkiye'de en çok yatırım yapmış firmalar. Biz en az yatırım yapandan başladık görüşmeye. Çünkü o adam zaten bize yatırım yapmayacak. Yani onu kesin biliyoruz. Dedik ki hani bunlar bize saçma sapan sorular soracak. Biz bu sorularla birlikte kendimizi eğiteceğiz ve doğru yere gittiğimizde doğru cevaplarla işi doğru bir şekilde aktarabileceğiz aslında. altmış görüşmeye kadar böyle o kadar kötü geçti ki herkes olumsuz bir şey söylüyor. En çok yatırım yapmış on kişiye geldik. Hedef girişim sermayesi var, onlarla görüştük. Hedef girişimin bir Startup Burada diye bir platformu vardı. Onlar bize dedi ki hani sizi buradan lansman projemiz olarak yatırıma çıkartalım. Orada o zamanın parasıyla iki nokta sekiz milyon T L, yüz elli bin dolarlık bir para aldık. Fundraise ettik. Küçük firmalarda hızlı fatura kesmek yerine büyük firmaların problemlerine odaklanıp ürünü ona göre geliştirelim. Tabii burada büyük firmalara gitmeye başladığımız anda önümüz makas gibi kesildi. Firmalara mail atıyoruz, dönmüyorlar, gidiyoruz, yazmıyorlar. LinkedIn'dan maillerini topluyoruz. otuz hafta attıklarımız var. sekiz binden fazla mail atmışız. sekiz bin mailden üç yüz firmayı bu şekilde otuz hafta, kırk hafta darlayarak, yani herhalde beş markayı bulmak için üç bin falan mail atmış olabiliriz. Sonraki üç bin mailde de bir elli marka falan bulduk. En büyük kırılma noktamız Casio. Ersa Saat. Mail attık, direkt döndüler. Gittik hemen şirketin sahibiyle görüşme yaptık. Dediler tamam gelin kullanmaya başlayalım. Hem aktarım sayıları çok yüksek, satış adetleri çok yüksek ve egaranti'nin de uzun süre gelişimine tahammül edip bizi beklediler. İlk baştaki o işbirliğimiz çok güzel oldu. Hala da böyle en yüksek aktarıma sahip olan firmalarımızdan birisi yani.
Kaç tane firma var sistemde şu anda?
Şu an yüz kırk markayı geçmiş durumdayız. yedi yüz bin üzerinde kullanıcımız var. Hızlı bir şekilde büyümeye devam ediyoruz.
Siz şu anda sadece o firmaların garantilerini karşı tarafa dijital olarak iletiyorsunuz.
Aynen. Tüketiciler de tek bir yerden tüm ürünlerini görüntüleyebiliyor. Bugün buzdolabı aldınız, çamaşır makinesi aldınız, birisi bozuldu. Ne yapacaksınız mesela?
Garanti belgesi arayacağız, ne yapacağız?
İşte Bulsanız ayrı dert, bulamasanız nereden aldım oraya götüreyim o ayrı dert. Onu da hatırlamıyorsunuz. beş yıl olmuş olalı, üç yıl olmuş, iki yıl olmuş her neyse. E-Garanti'de satın aldığınız tüm ürünler tek bir yerden listelenebiliyor. Ürüne basıyorsunuz, tek tuşla garantiye gönderme, ek garanti, yedek parça, bakım onarım paketleri, bunları tek bir yerden listelediğiniz gibi alarm kurabiliyorsunuz. İşte son yirmi gün kala haber ver, son bir ay kala haber ver gibi. Tüketicinin sahip olduğu ürünleri yönetebileceği bir mekanizma diyebiliriz tüketici tarafında.
Tüketici tarafına bu işin bir maliyeti var mı sizin?
Tüketici tamamen ücretsiz. Markanın ne problemini çözüyor diye sorarsanız markada daha büyük problemler var. Markalar toptan ve bayiler aracılığıyla satış yaptığında müşteri verisine erişemiyor. Düşünün, bugün örnek veriyorum. İşte saat sektörüne Erse Saat diyelim yine. Adam kaç milyon adet ürün satıyor yıllık. Şimdi bunu toptan satıyor. Küçük Anadolu'da mağazalar satıyor. Oradaki veriler kayıp. E bu verileri bilseler, bu verilere göre yaş, analitik, gelir durumu, kişilerin sahip olduğu ürünlere göre hedef kitle belirleme, bunların hepsini düzgün bir şekilde optimize ederek satış sonrasında remarketing çalışmaları yapabilirler. Aynı şekilde upsell, cross-sell satışları yapabilirler. İşte ek garanti satabilirler. Buradaki e, ek garanti maliyetleri ciddi bir şekilde markaya karlı bir süreç oluşturuyor. Yıl sonuna doğru bir yatırım ihtiyacımız daha doğdu. Burada yine Startup Burada platformunu kullanarak totalde altı yüz elli bin dolarlık bir yatırım aldık burada. İlk başlarda gördüğümüz ve bildiğimiz problem sadece garanti belgesi basım maliyeti iken, ki bu bile çok büyük bir problem. Çünkü geçen bir markayla görüşürüz. yirmi iki milyon T L yıllık garanti belgesi basım maliyeti var. Günlük sadece Türkiye'de garanti belgesi ve kullanım kılavuzuna harcanan kağıt miktarı bizim ofisi tıka basa doldurabiliyor. Bizim bildiğimiz şey buyken problem, asıl problemin biz markaların müşteri verilerine erişememesinin olduğunu keşfettik. Bu süreç bizim için çok değerliydi.
Bundan sonrası için yeni yatırım turları hedef var mı ya da şirketin yeni hedefi ne olacak?
Tabii yeni bir pre-seri A bir yatırım turumuz olacak. Rakam belirtmeyeyim de biraz daha şimdiye kadar aldığımız yatırımın bir iki üç misli kadar bir tutar almayı hedefliyoruz. Firma tarafında N D A'lerimiz var. Bir yatırım turumuz olacak iki bin yirmi beş yılı içerisinde. Hedeflerimiz arasında tüketici tarafında ürünleri çıkartmak var. İşte bugüne kadar hep firmaların problemlerini çözdük. Tüketiciler sadece ürünlerini görüntüleyebiliyordu. Şimdi yeni çıkan özelliğimizle birlikte ek garanti satın alabiliyor tüketiciler. Bunun yanında ilerleyen zamanlarda işte aracını ekle, yolda kalma paketleri, araca entegre bazı sigorta çözümlerini tüketicilere sunduğumuz ve tüketicilerin biraz daha yönetimini kolaylaştıran araçlar ekleyeceğiz. Kimsenin ayağına basmadan herkese bir çözüm sunarak herkesin bazı giderlerini, bazı kimisinin operasyonel giderlerini, kimisinin işte marketing giderlerini, kimisinin işte ek garanti satarkenki sağ sol ödediği giderleri azaltarak süreci ilerlettiğimiz ve herkese win-win çözüm sunan bir operasyona çevirmiş olduk aslında. Startup kurmak için bence bir kişinin Minimum bir sektörde pişmesi lazım ve bulunduğu sektörde yaşadığı problemi çözmesi gerekiyor. Problem ne kadar büyükse, problem ne kadar kişi tarafından çözülememişse, problem ne kadar iyi anlaşılabilmişse ve ne kadar iyi ürüne lanse edilebilmişse startup'ın büyüme hızı, büyüme oranı ve diğer bütün süreçler buna bağlı olarak gelişiyor aslında. Yolda çok zorluklar çekecek çünkü B iki B firmaların yetkilileri kendilerinin çözdüğü manuel sistemlere o kadar alışmışlar ki sizin getirdiğiniz yeniliği asla kabul etmiyor. Ürününüz ne kadar iyi oluyorsa olsun. Ya karşıdaki profesyonel sizi istemiyorsa sürekli yeni bir şey çıkıyor. Şirketin sahibi bile istese bazen aşağıdaki profesyonel o şirketten ayrılana kadar siz o şirkete giremeyebiliyorsunuz. B iki B satışın ana odağı birebir kontak iletişimleri. Birebir kendiniz karşıdaki kişiyle, firma yetkilileriyle aynı dili konuşabildiğiniz zaman o satış gerçekleşiyor.
Startup yolculuğu boyunca hani böyle çok umutsuzluğa kapıldığınız, hani bu iş olmaz dediğiniz yerler oldu mu?
Arka arkaya görüştüğümüz hemen hemen bir altmış marka bize olumsuz red vermişti. Yani bir yerde artık acaba dedik biz yanlış mı gidiyoruz? Ama hep de düşünüyoruz yani bu işin böyle olması lazım. Uzun süre sebat ettik. Ee, sonunda da bir yerden sonra açıldı önümüz. Egaranti'yi egaranti yapan en büyük temellerden birisi bizim ekibimiz. Kamil var, kurucu ortağım. Zaten en büyük yanımda e, duran kişi o. Ciddi manada hani satışın olmuyor olmasına rağmen uzun bir süre e, çok fazla e, benimle birlikte bana güvenip durmaya devam etti. Çünkü hemen hemen dört ay boyunca bütün markalardan aynı red cevabını alarak ilerliyor olmamız ya da olumsuz süreçleri alıyor olmamız kişinin ve ürünün motivasyonunu kırıyor olması gerekiyor. Ama burada Kamil'in buna sabır gösteriyor olması çok iyiydi.